Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Aslan. Bugün anneanneme bu oyunu oynatacağım. Friday Night Funkin'. Hard değil. Easy. Easy. Hadi. Hayır. Neyse tamam bunu yap.
Ben mi oynayacağım?
Tamam sen bunu yap.
E ben bilmiyorum ki nereye basacağım.
Tuşlara basacaksın anneanne.
Hani?
Heh, şurada tuşlar var. Bak şimdi daha basma.
Hı. Bastı o zaman bana.
Babam hemen pes etmişti. Bakalım sen ne bakacağım. Bak. Bu, bu okları tekrarladı. Bunları tekrarlayacaksın.
Ne yapacağım? Basacak mıyım?
Hayır anneanne ne yapıyorsun?
E bas de. Nereye basacağım söyle.
Bilerek kaybedeyim dur.
<laughs> Niye?
Bilerek kaybedeyim. Dur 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 bilerek kaybedeceğim.
İskelet çıkınca mı kayboluyor?
Evet dur. Tamam. Şunla, şu okların aynısını yapacağım ama daha değil. Ben tamam dediğimde yap.
Ok yukarı çıkıyorsa yukarı çıkana mı basacağım?
Ah, bak daha değil.
Aşağı çıkınca aşağıya mı? Bas de bana o zaman, bana söyle.
Hafıza. Tamam bas. Hayır ne yaptın? Na Anneanne ne yapıyorsun?
E bas diyorsun. E bas diyorsun.
Sen benimle direkt dalga geçiyorsun.
Ya bas diyor. Nereye basacağım söyle.
Vallahi sen babamdan da kötüsün.
E bilmediğim bir oyun, ben ne bileyim. Dört tane kare var. Hangisine basacağım?
Yenil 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 ya.
Ha, en güzeli yenilmek bence.
Ya sana bilerek hard yapacağım şimdi. En zoru hard.
Kolayı yaptım da zora kaldı. Nasıl yapacağım ben onu?
Eyza hadi en kolay yapayım sana.
Neye basacağımı anlatmıyorsun ki. Hangi kareye basacağım?
Göstereyim ben sana.
Hangi kareye basacağım?
Ama bak değil. Önce şu yapacak. Sonra sen bak böyle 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 yapacaksın.
Hı.
Ben bular, buraları geçtim.
Bas da o zaman bana. Yardım et.
Aklında tut.
Yardım et.
Tamam şimdi bas. Anneanne aklında nasıl tutuyorsun sen ya?
Karelere basıyorum işte.
Allah belanı vermesin. Bu nasıl bir şey ya?
Aa, Ali iskelet iskelet.
Hiçbir şey anlamıyorsun.
Ali iskelet çıktı iskelet. İskelet çıkınca kaybetmiş.
Çok komiksin.
Kaybetmiş mi oluyoruz?
Evet.
E kazanınca ne çıkıyor iskeletin yerine?
Win çıkıyor yani kazandın İngilizce.
Ha.
Yani bir aklı... Sen öğretmensin koca.
E, öğretmen de boyun öğretmeni miyim ben? Benim matematik öğretmeniyim.
Aklında tutacağım bunları. Bu kadar zor mu? Ay yanlışlıkla sana bunu seçtim.
Zor.
Sen buna yenilirsin.
Çok çok korkunç.
Bilerek hiçbir şey yapmayacağım. Tamam bir şey yapmayacağım. Direkt yenilsin.
Hele sen yen. Nasıl yeniliyor, yeniyorsun? Ben onu öğrenemeden oyunu.
Al.
Ne zaman basacağım?
Hadi şimdi bas canım anneannem.
Hangi kare?
Daha değil. Daha değil anneanne. Hepsine basma. Şuna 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 bas. Kırmızı okları görüyor musun? Kırmızı okları görüyor musun?
Görüyorum. Görüyorum.
Yenilmediğine şükür et.
Yenilmedim ben. Niye?
Sinir ettin beni.
E ben bilmiyorum diyorum. Sen oyna.
Böyle yenilirsin işte.
Yenilirim ben bilmediğim oyunu nereden oynayayım? Bu çok zor.
Allah. Anneanneme yeniden kontrolü verdim arkadaşlar.
Tabii tabii. İskelet çıksın diye.
Hayır. Sesin şu an YouTube'a yüklenecek anneanne. Lütfen. Sana bunu alıyorum. Bunu geçemem bence. Hiç bunu geçemem.
Nereye basacağım arkadaş? Nereye söyle?
Hala öğrenmedim mi sana? Bir saattir videonun dışında sana gösteriyorum.
Karelere mi?
Bakmıyorsun tabii.
<laughs> Bakıyorum da.
Bakmıyorsun, bakmıyorsun, inandım.
Nereye basacağım? Şu kareye mi şu kareye mi?
Gör. Bak burada.
Hangi buton?
Aynı tekrarla.
Abo çok zor.
Anneanne geçme, bana ver ya. Ve
Ay ter bastı beni. Ama yok. Oy.
arkadaşlar benim sinirim bozulmadan bay bay.